Yani gerçekten e, günlerdir onu düşünüyorum. E, normal bir insan aklı açısından böyle bir yönetim anlayışı nasıl değerlendirilebilir diye. Günlerdir bağırınıyoruz. Türk Hava Kurumu'nun uçakları var. E, uçaklar eski bahanesiyle bir türlü çalıştırılmıyor. Halbuki bunların bakımı için gereken paranın Orman Bakanlığı bütçesinin çok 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 altında, çok küçük bir kısmını karşıladığını zaten gördük, yazıldı da. Ben bunun bir basiretsizlik olduğuna inanmıyorum. Ben e, A K P hükümetinin e, artık devlet yönetimini tamamen bıraktığını, kendi iç problemleri, halkın yükselen tepkileri, e, bu yoksulluk, bu sosyolojik e, kıpırdanma nedeniyle e, artık kendi sonunun nasıl olacağına dair endişeyle e, son anlarını geçirdiğini düşünüyorum. Bu son anlarını geçirme hissiyatı da bir yönetememezlik hali yaratmış durumda. Zaten kötü olan, ya on dokuz yıldır yaşadığımız bu bir adama bağlı yönetim anlayışının artık tamamen e, viran olduğunu, patladığını söyleyebiliriz. Ama bunun tabii ki sonucu şu arkamda gördüğünüz manzaranın on binlerce hektar alanda e, yayılması şeklinde vuku buldu. E, en acısı da o. Koca bir ekosistem gitti. İnsanların evleri, hayvanları, bitkileri, malları, canları e, böyle olunca bir yerden sonra sadece eleştirmekten öte o üzüntüyü, o öfkeyi nasıl açıklayacağımızı bulmaya çalışıyoruz sadece. Birincisi örgütlü bir mücadeleyle halkın gerçekten kendisine bunu reva gören yönetime karşı tepkisini çok net bir şekilde dile getirmesiyle. Çünkü yan yana olmazsak, bize bunu yaşatanlara bunun hesabını sorabilecek iradeyi ortaya koymazsak, on yıllardır yaşadığımız gibi bunları yine yaşarız. Yani açık konuşmak lazım. Kendiliğinden düzelecek bir şey değil bu. Evet, o, bu ormanlara dokunmazsak orman ekosistemi kendisi kendini düzenler, tekrar var eder. Ama e, sosyolojik değişimler ya da toplumsal e, travmalar öyle değil. Bizim bu travmadan çıkabilmemizin tek bir yolu var. Şu yaşadıklarımızın müsebbibi olan iktidara gerçekten artık yürüyecek yol kalmadığını e, halkımızın bir şekilde e, göstermesi.
Bir son sorum olsun. Şu bir haftalık süreçte en duygulandığınız an hangisiydi?
Ya hangi birini saysam ki dostum gerçekten? Yani sonuçta e, insanların haykırışlarına mı kızasın, şey, üzülesin? Bir taraftan sanki ortada hiçbir şey yokmuş gibi davranan bakanların umursamazlığına mı kızasın? Bir yerden sonra sanırım duygusallaşmaktan öte ben dün bir Bodrum'da, Ören'de bir yangının ortasında kaldık. Bir bölgenin yanmasının ortasında kaldık. Orada bir şey söyledim. Öyle bir öfke büyütüyorsunuz ki ve bu öfkeyle karşılaşacaksınız diye. E, duygu olarak tanımlamam gereken en önemli şey öfke sanırım. E, ve öfkelenmemiz gerektiğini de düşünüyorum. Üzüntüden öte.
Çünkü hayatlarımız çalınıyor bir grup tarafından ve bir grubun şatafatı ve saltanatı adına e, çalınıyor bu hayatlar. O yüzden ciddi bir öfke hissediyorum. Bu öfkenin de ciddi bir direnişe, ciddi bir mücadeleye evrilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin.